Selam, merhabalar sevgili ikizler burçları. Nasılsınız? Umarım güzel bir dönem geçiriyorsunuzdur. Ağustos ayı diğer tüm aylardan daha güzel, daha bol bereketli ve tabii ki en başta sağlık dolu olmasını diliyorum. Ve güzel bir ay olsun sevgili arkadaşlar. Güneş yükselen ay burcu, ikizler olanların ne yüksek hayır ve niyetlerine diyelim. Güneş yükselen ay burcu, ikizler olanları Ağustos ayında hangi enerjiler, hangi durumlar bekliyor? Şimdi kartları daha kararken bir dağılma durumu oldu. Bu kafanızı toplayamadığınızı anlatıyor. Yani çok karışık düşünceler vardır. Bir şey yapmak istersiniz ama elinizi, kolunuzu kaldıracak haliniz yoktur. Başka şeylere belki şu anda enerjiniz var ama asıl yapmanız gereken şeylere enerjiniz yoktur yani öyle söyleyeyim. Böyle bir dağılma döneminde olduğunuzu açıkçası anlatıyor. Yani daha derli toplu, işte spor yapacaksanız daha düzenlisi olabilir. Ama birazcık da ufak tefek tembellikleri anlatıyor. Şimdi arkadaşlar Ağustos ayı ile beraber gündeminiz daha çok sizlerin iletişim. Yani ana konu iletişim. Zaten Merkür yönetici gezegen, e, iletişim gezegeni. Kimin gezegeni Merkür? Tabii ki İkizler Burçlarının gezegeni. E, haliyle de sizin bütün işlerinizi konuşarak anlatacağınız bir dönem. Bazen e, kavgayla çözebileceğinizi düşündüğünüz konular oluyor. Yani kafasına bir tane vursam anlayacak benim ne kadar sinirli olduğumu diyebilirsiniz. Ama Ağustos ayı her şeyi çözerek düzelttiğiniz, genel olarak iletişimin kuvvetli olduğu bir ay. Tabii ki bu size neyi getiriyor? En başta arkadaşlar karşılıklı iyi alışverişleri, işte kiralama yapacaksanız, satışlar yapacaksanız bu dönemde konuşmalarınız demek ki çok çok etkili görünüyor. İlişkilerle ilgili karşınızdaki insanla aranızda bir soğukluk varsa bu soğukluk dönemi azalabilir. Farkındaysanız herhangi bir insan yok, yani üçüncü kişiler yok. Sonradan olaya müdahil olacak kişiler yok ve bu da dış etkenler olarak tanımlayabileceğimiz insanların da yok olduğunu, en azından sizin hayatınızda yok olduklarını gösteriyor. İkna kabiliyetiniz bu dönemde çok yüksek. Telepatik yetenekleriniz, özellikle telepatik anlamda mesaj gönderme özelliğinizin, yeteneğinizin hatta çok çok kuvvetli olduğu ve çalıştığı da bir dönem. Bunu başarabiliyorsunuz. Tabii ki birazcık anlamı fazla. Hele ki arkadaşlar şimdi ilk kart olarak gelmesi sizin genel olarak ayınızı etkilediğini gösteriyor. İş gündeminiz mi var? Karşınızdaki insan sizin konuşmalarınızı anlayabilir ve aranızda görüyorsunuz ki karşılıklı bir anlaşma durumu yine sağlanabilir. Küs olduğunuz insanlarla bu dönemde barışma gibi durumlarınız var. Dediğim gibi gelmesin etmesin defolsun gitsin değil. Gelsin konuşalım. Ne istiyor bir söylesin, ne istiyor ya da ne yapacak, ne diyecekse desin. Yani biraz daha bu şekilde bir ilerleme döneminiz görünüyor. Ve tabii ki sesinizin de gür çıktığı Güzel bir dönemin içerisindesiniz. Bu anlamda aslında kendinizi daha da az strese soktuğunuzu söyleyebilirim. Bir kupa prensiniz var. Şimdi kupa prensinde farkındaysanız tamamen hayalci bir karttır. Çok fazla şu aralar hayallere kapıldığınızı ve açıkçası şöyle söylemek gerekirse Ağustos ayını gördüğüm kadarıyla hep her şeyi böyle konuşuyorsunuz. Yapacaklarınızı, yapmış olduklarınızı ya da neler yapabilirim bunları konuşuyorsunuz. Biraz daha Ağustos ayı hayalleri gerçekleştirme ya da bir süreç varsa işte sevgiliniz vardır, sevgilisinizdir. İşte sözlenirsiniz ya da nişanlanırsınız. Bakın Ağustos ayında böyle bir kademe atlama, bir hızlanma, sürecin hızlanması gibi durumlar olabilir. İşte ayrılacağım, ayrılacağım. İşte ayrılacağım, ayrılacağım, ayrılacağım. Ağustos ayında ayrılırsın. Yani söyledikleriniz Ağustos ayında artık karşılığını bulabilir. Ne diyorum? Zaten telepatik bir yeteneğiniz var. Yani telepati yeteneğiniz zaten var. Çekim yasasını bayağı çalıştırıyorsunuz. Bir şeyi elli kere söylerseniz, birisini iki gece düşünün, hop rüyanızda görürsünüz. Bir filmi izleyin, hop akşamına iki gün sonra onunla ilgili bir rüya görürsünüz zaten. E şimdi sizde böyle bir durum olduğu için haliyle konuştuklarınız, düşündükleriniz, yazdıklarınız, yaptıklarınız illaki öyle ya da böyle bir şekilde hayatınıza karşılığını buluyor. Ve haliyle de e, önceden düşündüğünüz, isterseniz iki yıl önce düşünün. Şimdi vazgeçmiş olun. O iki yıl önce düşünüp de vazgeçtiğiniz şeyler Ağustos ayında tekrar sizi bulabilir. O dönemki eski partnerler çok çok mu düşündünüz? Şimdi o çok çok düşündüğünüz şeyler Ağustos ayında çok çok gelebilir. Para, iş, aşk, yani ne varsa bunları bayağı çekiyorsunuz. Özellikle de arkadaşlar hayal kurduğunuz, kafanızda böyle e, senaryolarını kurduğunuz olaylar varsa Ağustos ayında biraz daha bunlar sizi karşılıyor diyebilirim. Bir değnek şövalyesi var. Değnek şövalyesinde farkındaysanız bir hızlanma dönemi söz konusu. Yaptıklarınızdan çok eminsiniz. Çok böyle emin adımlarla ve çok kararlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Hem kendinize güveniyorsunuz, hem yanınızdaki arkadaşlarınıza, dostlarınıza, aile bireylerinize, bilginize, yeteneklerinize, işte mezun olduğunuz okulunuza, deneyimlerinize, paranız varsa paranıza, genel olarak güvendiğiniz bir dönem. Karşılıklı da güvenin görüyorsunuz zaten. Karşılıklı güvenin sağlandığı bir süreç. O yüzden ilişkiler, iş ilişkileri, aşk ilişkileri, işte ailem bana güvenmiyor, o yüzden benim bir şeyler yapmama izin vermiyorlar, beni salmıyorlar diyorsanız, işte bu dönemde güven sağladığınızı, işte bana tekrardan iş yerinde orada burada güveniyorlar diyebileceğiniz güzel bir ay Ağustos ayı. Birileri için belki de tekrardan daha da değerli hale gelebileceğiniz bir dönem dedik ve Kılıç Kraliçesi geldi. Dediğim gibi zaten bir değerlenme durumunuz, değerinizin kat be kat artması, sizinle önceden görüşmemek için çabalayan insanlar, sanki siz onlarla görüşmek için can atıyormuşsunuz da onlar sizi istemiyormuş gibi davranan insanlarla şu anda küsseniz bu insanlardan bir geri dönüş olabilir. Şimdi Kılıç Kraliçesi'nde arkadaşlar daha çok dini durumlar ve manevi anlamda yaşanan savaşlar vardır. Çok dini duruma girmeyeceğim ama daha çok böyle ruhunuzda yaşadığınız bir sıkıntı varsa, manevi anlamda büyük bir yıkım durumundan geçmiş olabilirsiniz. Aynı zamanda birazcık da yönünüzü kaybettiğinizden bahsediyor. Bu yönünüzü kaybetme şöyle olabilir. Bir işe odaklanmışsınızdır. İşte iş, eğitim, aşk konusunda bir kişiye odaklanırsınız değil mi? Aynı anda elli kişi ya da elli durum olmaz. Olmamalı zaten. Ama bir an için ilginiz başka yerlere kaymış olabilir. Bakın daha kartları kararken dedim ya, yani ne istediğinizi ya bilmiyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Çalışayım mı, okuyayım mı, evleneyim mi, ee, ne yapayım, ne edeyim? Yani her şeyin o kadar ortasındasınız ki nereye doğru gideceğinizi bilmiyor gibi görünüyordunuz. Daha bakın bakımın başında. Ama Kılıç Kraliçesi şudur. Manevi anlamda bir şeyler istiyorsun sen. Yani niyetin olabilir, adağın olabilir, sadece kendin için değil. Çoluk çocuk için de aynı şekilde. Senin onu yönlendirdiğin aynı şekilde zaten iletişimci burçsunuz. Ama bu kupa ikilisinin gelmesi sizi daha böyle anlaşma konularına, ikili ortaklıklara, bu dönemde sizlerin de güzel yardımlar alabileceğiniz, birilerinin çok güzel tecrübelerinden faydalanabileceğiniz bir süreçtesiniz. Ve manevi anlamda bir boşluk yaşıyorsanız, bir sıkıntı yaşıyorsanız ve bu sizin e, psikolojinizi etkiliyorsa, evet bu konuda da sizlerin e, güzel bir yol, güzel bir belki de hani hayatta ritim tutturduğunuzu bu dönem için aslında söylemek mümkün. Çünkü bir yön gösteriyorsunuz ve gösterdiğiniz yön şu an için sağ taraf. Yani biraz daha alıyorsun. Manevi anlamda bir sıkıntı varsa bunların düzelme dönemleri, bir iyileşme süreci içerisindesin zaten. Ve sağ taraf aslında dediğim gibi alım olan taraftır ve aynı zamanda en çok zararı gören taraftır. Sizlerin de manevi anlamda, daha çok manevi anlamda zarar gördüğünüz konularda iyileşeceğiniz, ilahi adalette almanız gereken bir sonuç varsa aynı şekilde arkadaşlar bunu da alabileceğiniz bir sürecin içerisine girmiş bulunuyorsunuz. Güzel bir güneş. Dediğim gibi zaten bir aydınlanma durumu söz konusu. Bu dönem bu arada güneş kartına geldiğimde sizler çok canlısınız. Aşırı canlısınız. Sürekli gezmek, tozmak, ya sadece gezme tozma değil, sürekli bir şeyler yapmak, sürekli ön plana çıkma çabalarınız olabilir. Yalnız arkadaşlar bu kart beşinci sırada geliyor ve haliyle biraz daha gücü sembolize ediyor. Şimdi güçlü olacağınız için ve ön plana çıkma durumlarını, canlılığınızı, varlığınızı kanıtlama durumlarını getirdiği için bazı rakiplerle karşılaşabilirsiniz. Bu rakipleri baya baya yenebilirsiniz. Ama bu süreçte de birilerinin tepesine basmayı ihmal etmiyorsunuz. Normalde ya ben kimsenin tepesine basıp da bir yere gidemem, ben birisiyle ilgili kötü bir şey söyleyemem ya yarın bir gün bana dönerse gibi düşünürken Ağustos ayında herkes birilerinin tepesine basıyor, ben niye basmayayım? Herkes beni ezmeye çalışırken iyiydi, şimdi ben eziyorum. Ben de tabii ki kendimi işte ya da çoluk çocuğumu düşünüyorum deyip biraz daha insanların belki sizi bazı konularda bencillikle suçlayabilirler. Ama siz de tabii ki kendi güneşinizin parlaması için iş yeri ise iş yerinde, başka bir yerde ise ya da birisi için ön plana çıkma adına bazı çabalarınız var.
Bu dönemde hem sizin birazcık çocuksu bir tavırda olduğunuzu, yani yaşınız kaç olursa olsun gene de bir çocuksu yanınızın varlığını, bunu da Ağustos ayında çıkabileceğini gösteriyor. Bakın daha çok hayallerin gerçekleşme dönemi olduğu için çocukların hep böyle hayalleri vardır. Çok böyle absürt soruları vardır, değil mi? Sizin de böyle farklı fikirleriniz olabilir. Farklı düşünceler içerisinde olabilirsiniz ve hayallerimin gerçekleşmesi gerekiyor. Gerçekleşmek için ağlarım, kızarım, bağırırım, vururum. Bakın çocuk gibi. Yani onun olması lazım yani kim yapmış, kim yardım etmiş bir şekilde olacak deyip de bir şeyleri aslında yapmaya çalıştığınız bir dönem. O yüzden her türlü yola başvurma durumlarını da getiriyor beraberinde. Ve tabii ki partner durumlarını biraz daha anlatıyor. Partner durumlarını anlatırken şöyle, karşınıza gelen insan da fazla çocuksu olabilir ve şöyle diyeceksiniz, bu ilişkiye bir tane çocuksu ruh yeterli, iki tane çocuksu ruh olduğu zaman biz dağılırız. İşte çok fazla para harcarsınız. Çocuk para bilir mi? Parayı harcayacağını var mı yok mu parayı bilir mi? Bilmez. İşte sizlerin de ilişkinizde para var mı yok mu? Ne kadar harcanıyor? Karşı tarafın maddi durumu ne durumda? Buna bakmaksızın aslında bir ilişki durumunu ama bir o kadar da çocuksu, saf, güzel bir e, sevgi durumunu, aynı zamanda büyük kıskançlıkları anlatan bir aşk gündeminde getiriyor. Sağlık konusunda tabii ki çok çok güzel bir anlamı var. Bayağıdır böyle sağlık konularında canınız sıkılıyorsa, <laughs> ben de İkizler Burcu'yum. Bakın bayağıdır sağlık konularında canınız sıkılıyorsa Ağustos ayı bu anlamda iyileşme dönemi diyebiliriz. Mesela ben Ağustos, Ağustos ayında bunu çıkaracağım. Bakın ben de bir ikizler burcu olarak benim tabii ki en büyük problemim şu an bu. Benim için mesela iyileşme döneminden bahsetti şu an ve birçok durumumdan bahsetti. Ve beklediğim olayları da beraberinde peşin sıra getiriyor bakın. Sizin de böyle durumlarınız kendisini gösterebilir. Ağustos ayı bayağı güzelliğiyle geliyor. Bir büyücü kartı var arkadaşlar. Büyücü kartı şöyledir. Başta başlayıp çok böyle heyecanlı heyecanlı başlayıp devamını getiremediğiniz, sonunu getiremediğiniz, ilişkileri, aşkları yarım kalan işlerinizi, ödeme yap- alıyordunuz. Ödeme şak, kiracı ödemeyi kesti. Bununla uğraşıyor olabilirsiniz. Ee, işleriniz durulmuş olabilir. Bununla uğraşıyor olabilirsiniz. Şimdi Ağustos ayında şöyle bir durum var. Ee, her türlü yetkili merciye başvurabiliyorsanız başvuruyorsunuz. İşte partner kişisi gibi biri ise, anne kişisi gibi biri ise kalkıp da bu kişiyi şikayet etmiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ortak tanıdıkları olayları anlatabilirsiniz ve bir yardım isteyebilirsiniz. İşte kime nazınız niyazınız geçiyorsa bundan bahsedebilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi işi yetkili mercilere taşıma, gideyim işte onu CİMER'den oradan buradan şikayet edeyim e, gibi durumlarınız yine gündeminize görünüyor. Ve yani o iş yarım kalamaz yani hani devam etmeyeceksen sen gidebilirsin. Bu süreçte eğer ortaklarınız var sen gidebilirsin. Biz devam ediyoruz. Sen tatile gelmiyor musun? Gelme. Evinde kal. Biz gidiyoruz.
Bakın biz gidiyoruz. Sen gelmezsen gelme. Yani senin uyup uymaman önemli değil. Yani bir başkasının uyup uymaması önemli değil. Önemli olan sizin bir işi başından tutup sonuna kadar çekip getirmeniz ve o işi tamamlamanız. Eğer ki tamamlamanızla ilgili önünüzde bir engel varsa açık söyleyeyim, o engeli tanımıyorsunuz. O engeli kaldırmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Normalde olsa yıka kıra geçe umursamadan yaparsınız ama bu Ağustos ayı umursamamayı değil, konuşarak bir şeyleri, şikayetle bir konuşma, bir iletişim şekli aslına bakarsanız. Yani ve bunu daha çok kullanıyorsunuz. Tatlı dilin işe yaramadığı yerde biraz daha olay farklı yerlere kayabilir. Ama gene de kavgadır, dövüştür yok. Yani kavga bile olsa yani ağızlı bir tartışma olabilir. Bu da neden hani tartışıyorum? Çünkü önünüze engel olmak isteyen insanlar birazcık çıkabilir. Yani engelleri dediğim gibi öyle ya da böyle aştığınız bir dönem. Bazen engel var önümde. Engel ne? Benim canım sıkılıyor. İşte bunu engel olarak görüp devam etmeyebiliyorsunuz. Yani Ağustos ayında böyle bir şey yok. Yani canım da sıkılsa devam ederim ama ben bir can sıkıntınızı görmedim. Bir kılıç asınız var. Şimdi arkadaşlar kılıç ası artık sorunların üstesinden gelebilecek maddi, manevi güçleri bu dönemde anlatıyor. Ve e, bu maddi manevi anlamda güçlenme için alabileceğiniz bazı darbeler olabilir. Aile bireylerinden uzak kalma, bir anda kurulu düzeni bozup başka bir şehre, başka bir ülkeye, başka bir insanın yanına gitme gibi durumlar olabilir. Ve e, Ağustos ayı bunun üzerine çok yoğun düşüneceğiniz bir dönem. Çünkü elinizde kılıç varsa sizler de artık bazı konularda arenadasınız demektir. Yani iş arama savaşında ya da iş bulma savaşında ben de buradayım. Kariyer yarışı var ve ben de bu süreçteyim. İşte insanlar sınava giriyor, ben de bu süreçteyim. Diğer işte bilmem kaç bin insan gibi ben de o kategorideyim gibi bir durum var. Yani bir şeylerin mücadelesini vermeyi ve bu anlamda da aslında başarılı olma durumlarını beraberinde getiriyor. Ee, ve aslında bunu durduk yere yapmıyorsunuz. Bazı problemler var ve problemleri çözme adına aslında e, bazı fedakarlıklar bu dönemde olabilir. Fedakarlık dedik, kule geldi. Şimdi keşke kuleyi çekip böyle söyleseydim. Çünkü zaten burada ben anlattım daha gelmeden. Çünkü bu kartın anlamı belli. Ve arkasından da genelde bu şekilde kartlar gelir. Yani şeytan gibi, ölüm gibi, kule gibi kartlar gelir. Kılıç üçlüsü gibi kartlar gelir. Ee, ve şimdi arkadaşlar aslında kuleyle daha da böyle bağdaştırdığımda bakımı şunu söylüyor. Bir şeyler biter. Dedim ya. Sen birisiyle diyelim buradasın. Burası senin başlangıcın olsun. Bir karar verdiniz. İlerleyeceksiniz. Ailen diyebilir ben senin yanındayım. İş yeri diyebilir ben senin yanındayım. İşte partner, o, bu arkadaşlar ben senin yanındayım dedi. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Burada bitişi görüyorsunuz. Bir anda buradaki yanınızdaki insan dedi ki ah kusura bakma İkizler Burcu.
Ben sıkıldım, ben şöyle, ben böyle ya da sen şöylesin, sen böylesin, hadi bay bay ben gidiyorum dedi. Bu kişiyi kuleden atıyorsunuz. Yani hm, öyle mi? Hadi görüşürüz, bay bay demiyorsun. Siz yapmıyorsunuz. Kişiye bunu iletişimci yönünüzde ifade ediyorsunuz. Yani madem benim yanımda değilsin, madem yanımda olmayacaksın, sen ne işe yararsın o zaman? Zor günümde yanımda değilsen ben seni ne yapayım bu saatten sonra? Ben seninle yemeğe içmeye mi arkadaşlık edeyim? Ben seninle yemeğe içmeye mi partner olmuşum? Bunun için mi varsın? Hayır. Sen benim zor zamanımda yanımda olmak zorundasın. Zor zamanımda yanında değilsen zaten git. Git yani. Bu gitleriniz sizin bir o iş yerinde sıkıntı varsa oradan gitmeniz gibi durumlar. Aynı şekilde bir kişiyi hayatınızdan baya baya def etme şeklinde olabilir. Ama bakın diyorum ya, karşınıza bir engel çıktığında da bazı fedakarlıkları yapmak ve o arenaya girmek için bazı rakipleri, arkadaşınız dahi olsa elemeniz gerekebilir. Onu söyleyeyim. Belki başka bir şehirde daha güzel bir yaşam olacak ama arkadaşlarınızdan uzaklaştığınızda ya da birilerinden uzak kaldığınızda sizi bir anda unutabilirler. Beni niye unutuyorsunuz ki? Başka şehre gittim diye arkadaşlık bitti mi? Ya da partnerlik bitti mi? Aile bitti mi? Bitmiyor. İşte sizi e, e gittin artık gelmezsin hadi yürü diyebilirler. E, siz o hareketleri onlara yapıyorsunuz aslında bu dönemde. E, şimdi bir de şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bazı konularda artık sabrınızın sonuna gelme durumunu anlatır. Yani sakinsinizdir, susarsınız, susarsınız ama bir yerden sonra öyle bir durum olur ki ben bunu artık susamam, benim konuşmam lazım. Yeter artık, seni şikayet ediyorum. Annene, babana, çevredeki kişilere seni anlatırım deyip bir anlatma ya da bir yerlere şikayet etme durumları olabilir. Artık yeter, dayanamıyorum. Sizin gürültünüzü, apartmanınızda gürültü yapan birileri vardır ya da yan evde vardır. Gider şikayet edersiniz. Yani muhatap olup da gidip dövüşeyim değil. Bir yerlere şikayet edersiniz. Bakın gene iletişimcisiniz. Yani işlerinizi böyle çözdüğünüz bir dönem. Ama sanki burada böyle değil de olumsuza odaklanıyor gibi görmeyin. Şimdi liseden üniversiteye geçiyorsunuz belki. E, lise bitti artık, o geçti yani. Siz artık yeni bir eve, yeni bir kuleye e, taşındığınızı düşünün. Yani biraz daha böyle de güzel bir anlamı var sevgili arkadaşlar. Benim sizler için sevgili ikizler burçları söyleyeceklerim bu şekildeydi. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.